Merhaba arkadaşlar. Bir hem hesap tanıtım videosu yapalım dedik. Bir de şöyle bir şey yapalım. Bir turnuva duyurusu yapalım dedim. Şimdi tava turnuvası düzenleyeceğiz. Bu çok kısa bir süre içinde belli başlı klanlar olmak üzere onları alacağız arkadaşlar. Şartları birazdan açıklayacağım. Ne olması gerektiğini açıklayacağım. Hemen kısa bir hesap tanıtım videosu yapalım size. Bu sezon ben bildiğiniz gibi oyunu boykot ettiğim için Winner Pass almadım. Bu sezondan şu anda mahrum ve çanta hariç hepsi çöp olduğunu düşündüğüm için çok da sıcak bakmıyorum almaya. Normalde her sezon hemen hemen alıyordum. Şöyle hızlıca geçelim abi. Burada işte şu gördüğünüz zatı muhteremin kıyafet skinleri. Bu benim bu arada 3. sezondan beri kullandığım hesabım. Bütün kıyafet skinlerim var işte, olabildiğince çok fazla olmasa da biraz var. Şapka, maske bunları geç. Kaskım çok fazla yok. Çantamda işte abi gördükleriniz ana buraya ne varsa böyle arkamı döneyim, bir hızlı hızlı bir geçiş yapayım. Böyle çok fazla da bunaltmak istemiyorum sizi. Ana bunlar var. Silah skinlerimde otomatikten başladım. AK'de var 3-5 tane. M16A'da bir tane. Scarlet'de 3 tane varmış. M4'te 3 tane çıkartmışız. AUG'da 2, Groza 2, M762 bir tane varmış. Keskin nişancılarda Kar 98'de 3 tane var. M24'te bir tane, AVM'de bir tane. Otomatik keskin nişancıda hiç sevmediğim bir silah olmasına rağmen SKS'den bol bol var. Hiç kullanmadım daha. Mini'den var. Bunlar da başka zaten gelmedi hatırladığım kadarıyla. Hafif makineli Uzi var. Thompson var. Vektör var. Ha bunlar. Ha bu kadar. Bombalılara baktığımızda ha bu var. Ha bir daha bu çok eskiydi hatırladığım kadarıyla. Çok hızlı geçiyorum. Hafif makinelerde bunlar zaten eskiden gelenler. Tabancada bu bir tane gelmiş idi. Yakın dövüşte ne var idi? Yani sadece tava desenim var birkaç tane. Diğerlerinde arbaleti zaten gelmedi. Hemen buradan arabalarda UAZ'da şurada birkaç tane desenim var. Sedan'da da yani bunlar var. Buna zaten desen gelmedi. Motosiklette ne varmış? Aa bu var işte. Gördüğünüz. Buggy'de bir tane çıktı herhalde. Gemimizde bu kadar. Burada dans figürleri zaten hemen hemen hepsi. Öyle çok fazla olmasa da birkaç tane var.
Onun dışında ha bu ne işe yarıyor anlamadım. Uçağımda 3, 6, 7, 8 tane var. Paraşütüm var birkaç tane yine. Şöyle çok fazla olmasa da. Bunları geç, bunları geç. Bunların ne işe yaradığını kurcalamaya bile gerek yok. Bunları da salın gitsin. Başka neye bakaydık hesap tanıtım videosunda? Profilim bu arkadaşlar. 3. sezon hesabım. Popülerliğim çok düşük olabilir arkadaşlar. Bunu ben de farkındayım. Hemen oradan linç yemeden söyleyeyim. Sloganım ben oyuna başladım başlayalı bu. Önce sevgi ve saygı, sonra yargı. Giysiler zaten geç. Bunların reklamını yapmaya bile gerek yok arkadaşlar. Zaten bot bir insan olduğum için çok fazla şey yapmaya gerek yok. Hemen turnuva hakkında da size şöyle bir bilgi vereyim. Turnuvamız 2 tane Erangel, 2 tane altın sarısı olacak. 1280 BC'li bir turnuva olacak. Sadece birinciye ama bu ödülü vereceğiz. Yani 4 tane winner pass olacak. Takımlı olacak kostümlerimiz. 2 güne yayacağız. Bir Erangel, bir altın sarısı tava, bir Erangel, bir altın sarısı da tabanca. Şimdi tava dediğimiz zaman adam diyor ki levye işte falan. Bunu tava olarak nitelendirmeyelim. Yakın dövüş. İşte yumruk, tava, orak, pala, başka ne vardı? Bir tane daha vardı, unuttum. 5 tane olması lazım idi. Onun dışına şimdi bunu, abi niye döndü götünü bize? Ha böyle bu yana bak bakayım kızım. Onun dışında bu oyunda kesinlikle araç kullanmak yok. Araç kullanmak yok. Bu oyunda nasıl, bu turnuvaya nasıl katılacağız derseniz belli başlı şartları tabii ki olacak. Bunun şartlarından bir tanesi ve kere kademe şartı. 45 seviye altındaki bir klan oyuncusunu almayacağım. 4 as 2 yedek olmak üzere şey yapabilirsiniz. Takım kadrolarını oluşturacaksınız. Discord sunucumuz ben açıklama kısmına da bırakacağım. Instagram'da da bütün sosyal medya hesaplarım zaten öyle. CH RİVRİV. Instagram'da da bio'da var link. YouTube'da da şimdi açıklama kısmına bırakacağım buraya. Discord üzerinden turnuva kaydolma bölümüne başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Oradan hemen hızlı bir şekilde inceleyip zaten bakacağız. Onun dışında aklıma bir şey gelmiyor. Aklıma bir şey gelirse zaten tava turnuvasından önce en azından hemen sizinle konuşacağım Discord üzerinden bir gün öncesinden. Bu hafta içi ve hafta sonuna doğru turnuvayı bitirmiş olmayı planlıyorum. Eğer bu tip turnuvaların gelmesi için de bu turnuvanın güzel geçmesi lazım. Hakkaniyetli, adaletli, kazanan takım kardeşim. İkinci, üçüncü artık eline koluna sağlık. Birinci takımın eline koluna sağlık diyeceğiz. Birinci takıma 320, 320 toplamda 1280 BC vereceğiz arkadaşlar. Zaten Winner Pass sezonu. Winner Pass almayan arkadaşlarımız çok fazla var. Ben kendim şahsen almayacağım.
Almama sebebim de dediğim gibi bu oyunla ilgilenmemeleri beni bayağı bir sinirlendirdi. İletişim kuruyoruz. Adamlar 70 küsür seviye hala hile. Bu adamlar ban atılıyor, ban kaldırıyorlar vesaire. Yapmayın kardeşim o zaman bu oyunu. Bizi de uğraştırmayın. Deyin ki çekiyoruz piyasadan. Bizi de darlamayın. Onun dışında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.